Brezilya'nın başkenti Brezilya'dan herkese sevgiler, saygılar. Benim Brezilya gelişim yaklaşık 1,5 yıl oldu ve 1,5 yılı da Aguas Claras denen bir yerde yaşadım. Burası şehrin içinde de sayılabilecek bir yerde yer alıyor. Örnek olarak verilmek gerekirse şu arkalarda gördüğünüz yerler ayrıca örnek olarak verilmek gerekirse İstanbul'daki Ataşehir gibi bir yer. Veda videomuz ve bunlarla da bu videoda da sizle vedalaşmak istedim. Eşimle beraber neler yaptık bunları da paylaşacağım daha sonradan. Yeni evimiz anne evine yakın bir yerde. Daha da iyi olacak. Buna inanıyoruz. Evin içinde neler var bunları da göreceksiniz. Sansür yapmayacağım genel itibariyle. Ve iyi seyirler diliyorum sizlere. Devam edelim. Bu arada Aguas Claras'a da girmiş olduk ki Aguas Claras temiz sular demek. Agua, su, Claras, temiz, temiz sular anlamında kullanılır. Ve sizinle de güzel bir gün geçirmek istiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Furkan ve Renata.
Evet arkadaşlar. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Asansörümüz de geldi. Hemen. Şunu basıyoruz. 6. kat. Böyle reklamların olduğu bir yer. Merhabalar. Bu da bir yazarmış. Burada. Ha bak şişi. Şişi şeklinde. <laughs> Tuvaletlerinizi, hayvanlarınızı tuvaletlerini düzgün yaptırınız diye anlatıyor. En uzak köşe. Kapımızı açıyoruz. Bu servis asansörü. Elevador. Bu da sosyal elevatör.
Tebrikler.
Tebrikler.
Kaç tane?
Parabéns. Ha?
Kaç tane?
Kaç tane?
Ben konuşmuyorum.
Kaç tane? Ha, kaç olduğunu söylemiyorsun. Tamam. Kaç tane olduğunu söylemiyorsun. Anastasia da burada.
Asla, asla.
Nasıl? Nunca. Asla. Ha. <laughs> Kaç olduğunu söylemiyorsun.
Ben daha.
Şu anda yoldayız arkadaşlar. Bu tatil zamanında paylaşacağız sizinle beraber. Evet. Renata da burada. Selam. Şimdi konsantrasyon. Yola göre. Arkada benim bacanağım Giovannis. Merhaba. O da annemiz. Merhaba. Arka tarafta da bizim baldızımız var. Merhaba. Dostlar. Dostlar.
Merhaba dostlar.
Evet, Piaui'ye doğru gidiyoruz. Şimdi burayı biraz sizinle
Gidiyoruz Piauí.
gidiyoruz. Piauí. Piaui'ye gidiyoruz. Evet.
Piauí gidiyoruz.
Evet anneciğim. Biraz da ben kendimi de göstereyim. Kamera gösteriyordur sana. Değil mi? Şimdi diyeceksiniz güneş gözlüğü niye takıyorsun bu yağmurda? Göz parlıyor. Bir de co-pilotluk da yapıyoruz. Yolumuza devam edelim bakalım. Umarım güzel gösteriyordur. Burada aslında normal değil bu mevsimde ama genelde bu şekilde oluyor. Hadi yolumuza devam ediyoruz. Gene paylaşırız.
Tú sabes bien que Dios permitirá que algún día te pueda abrazar. Lo que sentimos es tan fuerte, solo debemos esperar y la distancia desaparecerá. Lo que sentimos es tan fuerte, no nos debemos preocupar.
Uzun bir yolculuğun daha yeni başındayız. Bakalım hangi maceralara yelken açacağız. Videolarımızın devamını istiyorsanız Vibeslexi'ye abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bu yolculukta bizimle olursanız mutlu oluruz.
Eres la canción que está en mi corazón. Lo que sentimos es tan fuerte, solo debemos esperar. Y la distancia desaparecerá. Lo que sentimos es tan fuerte, no nos debemos preocupar, porque algún día a mi lado vas a estar. Nuestro amor,
Tüm gün videoları sizlerle paylaşacağız.
la misma muerte no podrá separar. Nuestro amor es tan fuerte que ni la misma muerte nos podrá separar.
İlk molamız olacak olan Goiás eyaletine bağlı Formosa şehrine gidiyoruz.
Tú sabes bien que Dios permitirá que algún día te pueda abrazar.
Videolarımızın devamını istiyorsanız yorum yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Lo que sentimos es tan fuerte, solo debemos esperar. Y la distancia desaparecerá. Lo que sentimos es tan fuerte, no nos debemos preocupar, porque algún día a mi lado vas a estar.
Haydi yolumuza devam ediyoruz.
Nuestro amor es tan fuerte que ni la misma muerte nos podrá separar. Nuestro amor es tan fuerte que ni la misma muerte nos podrá separar.
Bölgeye ilk gelenler güçlü bir sıtma salgınının ardından köylerinden kaçan kişiler tarafından kuruldu. Bu bölge zamanla göçlerle daha da yoğunlaşmış, altınların kaçmasını ve vergilerin tahsil edilememesini önlemek amacıyla Brezilya kolonileri zamanında Portekiz Kralı'nın emriyle şehir olarak kuruldu.
Arkadaşlar bir de şeyden size göstermek istedim. Bu apartmana nasıl giriliyor, giriş tarafını. Ev tanıtımı olunca biraz da apartmanda tanıtımı olsun. Nerelerden giriş yaptık. Hem de biz ya farkındaysanız şunu söylemek istiyorum. Yani burası bir gezi kanalı da sayılır, aile kanalı da sayılır. Ama burası bir aile kanalı. Yani aile kanalı derken hani fotoğraf albümleri olurdu ya. Biz de video albümleri yapıyoruz. O açıdan. Şimdi hatıra olması adına hem de sizlerle paylaşmak için bu videoları hazırlıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Furkan ve Renata şeklinde yazılıyor. Furkan ve Renata. Hadi devam edelim. Hadi bakalım apartmana giriyoruz. Biz buraya geldiğimizde bu hamburgerci yeni açılmıştı. Buradaki kuaför. Burada eskiden pet shop vardı. Hikado. İlk tanıştığım kişilerden de. Ne yazık ki pandemi dolayısıyla burada da ağırlıkları gözüküyor. Sorunlar yaşandı. Şu ekranı biraz temizleyeyim. Malum bazı sorunlar yaşandı. Bu sefer de kafeye dönüştürmüş ama biz bunu göremeyeceğiz. Apartmanın girişi böyle. Burada gösterelim. Buradan giriş yapalım. Bizim adamı da gösterelim. Oy, hanımefendiye yer verelim. Ha, bak. Film, eu fazer film video. Você gosta eu?
Gosto sim, você é gente boa. Gosto de você, do Flamengo, <laughs> da dona Renata, uma boa moradora, viu?
Ah, Flamengo. <laughs> Seni sevdim diyor. Onu da sevdim diyor. Sen de zaten Flamengolusun diyor. Aha.
<laughs> Pois é.
Türkiye merhaba.
<laughs> Eu não entendi nada.
Merhaba, oi, oi, oi merhaba.
Eu não entendi nada.
Oi merhaba, merhaba. Merhaba diyeceğiz. Simple. Merhaba. No.
Não sei, não entendi nada.
Merhaba, oi.
Ei.
Merhaba. Turko merhaba. <laughs> Hadi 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 zorlamayalım, zorlamayalım, zorlamayalım.
Falou.
Evet, Flamengo tişörtümüz de üstümüzde. Hoje. Ha?
Aí.
Oo, tamam.
Flamengo também.
Sevmez mi? Kormez mi? Burada bardaklar falan da satılıyor.
É, olha aí, ó.
Ha?
Olha o Flamengão aqui, ó.
Flamengo, oh, bom.
Ih?
Arkadaşlar biliyorsunuz burada benim takımım da Flamengo. Başka kupalar da var.
Agora Flamengo São Paulo.
São Paulo.
Mas Flamengo.
Uhum.
Tamam haydi görüşürüz.
Falou, meu querido.
Burayı da sonradan yaptılar ha. Bu yoktu. Aslında bu bütün hepsi antes antes. Bu önceden çok farklıydı. Önceden çok farklıydı. Bunu da sonradan yaptılar. Hadi şimdi geçebiliriz. Geçelim. <laughs> Buranın girişi de böyle. İki taraflı girişi var. Bir buradan, bir buradan. Garajlar üst tarafta. Burası sıfır olarak geçiyor. Zero. Dediğim gibi Flamengo tişörtü. Bilenler bilir. Flamengo tişörtü. Bu da güzeldir. Bu arada Fenerbahçeliyim Türkiye'de de. Burada da Brezilya'da Flamengo. Kalbimiz Fenerbahçe için atıyor. Ayrı mesele. Bütün Türk takımları için atıyor. Şimdi burası arkadaşlar insanlar burada köpeklerini veya eşyalarını taşıyabileceği asansör burada. Bu şekilde ilerliyoruz. Asansörümüz burada. 8. kattaymış. Alt kata doğru geliyor. Böyle oturacak yerleri var. Oturabiliyoruz. Bu avizi de çok kötü yapmışlar. Şöyle kapıyı açalım. Arkadaşlar dediğim gibi burası böyle eğlenceli, rahat paylaşabileceğimiz bir kanal durumunda. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Burası Brezilya'nın başkenti Brezilya. Şu anda da bakın ve geliyor. Asansörümüz de açıldı. Yani her şekliyle sizinle burayı paylaşmak istedim. Neler var neler yok. Hem bir anı olsun şeklinde. Burada da reklamlar. Bunun içinde ücret alınıyor. Hani asansör içinde reklamlar. Apartman bir şekilde kar da ediyor bu şekilde. Dezenfektanlar artık kalmadı ama asansörlerin içinde kullanılıyor. Şimdi merhaba arkadaşlar. Dediğimiz gibi şimdi taşınma aşamaları olduğu için de bunun bir miktarını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi zaten paylaştığımda görmüşsünüzdür. Şimdi mesela şu dolapları bir göstereyim. Fazer video depois.
Ok.
<laughs> Evet arkadaşlar. Eşyalar da burada. Yavaş yavaş taşınılmaya başlanıyor. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Furkan ve Renata. YouTube sayfamız. Sizi seviyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şu anda da eşyaların gitme safhasında. Bunları araçla götüreceğiz daha sonra. Ve burada da işte dolaplar, televizyonlar falan bunlar gitti. Buralar biraz daha düzene girecek. Burası zaten boşaldı. Sadece şunlar kaldı. Sonra devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün son gecemiz olacak. Yarın öğlen onun da videosunu çekmek istiyorum. Yarın öğlen bir eşyaları taşınacak. İşte buzdolabı veya başka şeyler de var. Şuradan biraz gece halini de size göstermek istedim. Dışarıya da. Hadi bir gidelim bakalım neler var. Yeni video. Şuradan devam edelim. Burası. Daha önce göstermiştim ama bu boş hali. Görmüş olduğunuz gibi. Burada eğlenceler yapıyorlar.
Burada size gösterdiğim gibi yan tarafta dolaplarımız böyle. Evi şöyle biraz daha gezdirelim. Burası salondu. Ha, televizyon buradaydı. Burası boş hali. Evin şu anki boş hali. Burası banyo. Banyo bu şekilde. Burası yatak odası. Yatak odası. Burası banyo. Evet arkadaşlar, şimdi her yeri boşalttık ve burayı sizlerle paylaşmak istedim. Eşim de burada, merhabalar.
Merhaba, I'm tired.
<laughs> Çok yorgunum diyor, o yüzden fazla göstermeyelim. Kaç bir yer gösterdim. Şu anda ciao diyoruz Aguas Claras'a. Ciao Aguas Claras.
Claras, tchau, aluguel, no rent house, our house.
<laughs> Nossa, yani bizim evimiz demek istiyor. İngilizcesini söyledi. Nossa casa. Bizim evimiz.
Sim, nossa casa.
Hadi devam edelim.
Adeus, adeus aluguel.
Haydi devam. Bu sefer de bu çıkış. Servis asansöründen çıkış. Arkadaşlar, böyle bir yerdeyiz. Servis asansörü.